Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün size ilginç bir deney yapacağım. Yapacağım deney, hani herkesin yaptığı şu mısır nişastasıyla suyu karıştırınca sert bir madde oluşuyor ya. Ondan yapacağım. Evet, yapıma geçelim. Önce malzemeleri tanıtayım. Bu kadarcık su işte. Bir çay bardağının yarısı kadar, onu ölçeklendireceğiz şimdi. Bir tane mısır nişastası. Şöyle az kalmıştı, kullanayım dedim. Bir tane kap. Evet, şimdi deneye geçelim. Önce biraz mısır nişastası ekliyoruz kabımıza. Hepsini ekledim ben. Çünkü azdı. Şöyle. Evet. Sonra şu az bir şey. Şu kadarcık bir deneyelim. Bakın hemen sertliği görüyoruz. Çok değişik bir madde. Bunu tabii yoğururken biraz zorlanabilirsiniz. Onun için biraz böyle oynamanız lazım bununla. Şöyle. Bakın halini almaya başladı. Şöyle göstereyim. Şöyle bayağı sertleşti. Birazcık daha su lazım. Bakın katı gözüküyordu. Şöyle göstereyim. Odaklasın. Böyle sıvılaşıyor kendinden kaldığında un gibi oluyor. Sonra sıvılaşıyor. Çok az. Bu kadarcık da değil yani. Şöyle azıcık. Tamam, yeter. İşte bunda kıvamı tutturmak çok önemli. Bakın mesela. Şu an sıvı katıdan sıvıya geçti. Çok değişik bir madde ya. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Ay, elime yapıştı. <laughs> Ne biçim madde oldu lan bu böyle? Böyle sıvı gibi. Az önce ben bir kez daha yapmıştım. Çok merak ettim. Fazla su eklersek ne olur diye. Şöyle göstereyim. Aa, böyle olur. Siz sakın benim yaptığımı yapmayın. Şöyle göstereyim. Boyaya benzedi. Aynı boya. <laughs> Şöyle şöyle koyalım. Çok değişik bir madde ya. Allah Allah. Bakın. Nişasta az kaldığı için az oldu biraz. Şöyle göstereyim. Şöyle kameraya sıvılaştığı gösterene kadar.
Şöyle bir az olduğu için bir tarafa toplayayım, öyle şey yapayım bir de. Bakın katı böyle çok değişik ya. Oynaması çok eğlenceli. Bakın şimdi bir şey yapacağım. Şöyle elinize aldınız ya, bakın un gibi. Sertleşiyor. Unlaşıyor bildiğiniz. Bakın şimdi. Bak yumruğu vuruyorum. <laughs> Bak sıvı olsaydı her yere dağılırdı ama sıvı olmadığı için yani vurduğunca katılaştığı için o etkiyle onun için şey olmuyor, dağılmıyor. Bakın böyle. Kendiliğinden katılaşıyor. Çok değişik bir madde ya. Evde yapmanızı öneririm. Çok eğlenceli. Yani yapın derim. Çok güzel. Hadi hepinize güle güle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız sevinirim.